Selamlar gençler. Şöyle bir taba basayım. STRİKER Roleplay'deyiz. Hatırlıyorsanız Unicorn Roleplay'de bir reality serisi çekmiştik. SFX'i bir tık kısalım biz. Çünkü bu çok ses yapıyor. Şöyle. Şimdi <laughs> şöyle bir şey var. İsmi Servet Saymaz. Şu an bu sunucuda da yetkimiz var, tamam mı? Ben böyle toga yapsam ne olur? Stop it showing on. Tamam, benim ekranda gözükmüyor. Adamların sohbetini bölmeyelim. Moruk, burada da yetkimiz var. Nickimiz Servet Saymaz. Her zamanki gibi yine clownfish yaptım. Sunucuda 71 kişi var moruk. İlla ki birini buluruz. Umarım arabadan ve skinden tanımazlar. Çünkü gerçi niye tanısınlar ki? Videodan sonra da illaki yapan olmuştur. Olmadıysa da birisi yapmıştır diyebilirler. Ne diyorduk? PD'ye bakacağız. Oyunculara bakacağız. Ama bakın olabilir yani. Kötü oyuncu da denk gelebilir. İyi oyuncu da denk gelebilir. Sonuçta reality serisi, anladın mı? Belki en iyi rolcüyle denk geleceğiz. Belki en kötüsüyle. Burada galeri maleri var. Bana oyuncu lazım kardeşim. Bir zalim roleplayci lazım. Bu arada ses programı ayarlamasını bilmiyorum. Aşırı cahilim. Umarım şu an test etmedim. OBS'e normal geliyordur. Geçenki gibi ayarlayabilmişimdir. Ne oluyor öyle? Polisler polisler.
Herhalde.
Oh my god. Bro. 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 İyi misin?
Hı hı.
Ne oldu amına koyayım?
Ne benim derdim ne mi? Amına koyayım siz geldiniz.
Uzaklaş dostum.
Ne oldu ahbap? İşiniz var mı diye geldim.
Olumsuz bir durum yok ahbap. Buradan gidebilirsin. Biz lanet federaller olayı hallederken sen de keyfine bak.
Oh my god. Federal mi dostum, ben gidiyorum. Bunlar federalmiş lan.
Sizin arabaya mı çarptı?
Belli zaten. Aha dostum iyi misin? İçinden geçmişler bunu. Neyin var ahbap? Bir araba uzaklaşıyordu. Sana bir şey mi yaptılar? Teknayını var. Oo tamam tamam, ben onu peşleyeyim. Şimdi kardeş. Bu adam bizim kaderimiz. La ahbap.
Ne var dostum?
Ahbap dikkatli olsana.
Pardon kanka. Sıkıntı var mı?
Okey okey. Yok sıkıntı yok ahbap. Sorry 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 sorry. Şimdi. <laughs>
Kanka durma da sağa sola bakıyorum hani.
Ne diyorsun ya?
Kanka sağa sola bakıyorum da durma dedi.
Ahbap yolda giderken sağa sola niye bakıyorsun?
Tamam. Kanka hani sağımdan araba geliyor, solumdan araba geliyor.
Hı. Ha. Ha, önünde <laughs> araba duramaz mı yani? Takip mesafesi bu yüzden var bebeğim.
Açı mesafesi.
Tabii ki. Servet sayar, ben saymam kardeş. Tamam.
Oo, açı mesafesi. İşte bu.
Tabii.
Aynen.
Dostum merhaba.
Merhaba ahbap. Hadi geç hadi.
Set wall 0. Ya oğlum.
Ne oldu dostum?
Ahbap hadi sana yol veriyorum, geçmiyorsun ya. Oho silah mı? Lanet olsun, lanet olsun.
Dostum, istersen onu çıkarmayabilirsin yani.
Dostum bak buralar. Yaşı küçüktür korkar. Ne ufaklık hadi.
Senin annen baban nerede? Annen baban nerede ufaklık? Bir de bu arabayı nereden buldun?
Dostum annem babam bunu tanımıyorum bile.
Ha, hiç şey yani ya, sorunlarım var galiba.
Anladım. Galiba. İstersen dostum biz seni tutmayalım.
Ne araba masrafını karşılayayım mı? Kaç param var onu da bilmiyorum ki. Neyse.
O dostum hoş geldin. Bu arkadaşım Stu. Biz bu mahalleyi yönetiyoruz.
Ha bu da ha, mahalle sizin.
Aha.
Hmm.
İyi peki ben gideyim o zaman mahallenden.
Biz de boşuna artistlik yaptık.
Kusura bakma ahbap, mahallenin senin olduğunu bilmiyorum.
Efendim,
Adamın mahallesine çökmüşüz moruk, haberimiz yok.
Vay arabaya bak.
Ha arabamı da beğendiler. Adamın mahallesine çökmüşüz. Oo bu neymiş lan? Aa bak bu da M4. Bu da bayağı güzelmiş. Ama bizim plakamız Catch Me kardeş, yakala beni demek.
Dostum araba kaç para ya? Ne kadar aldın?
Bu araba biraz pahalı kardeşim ya.
Hmm.
Çok sick coin aldım. Aşırı fazla sick coin verdim. <laughs>
Senin adın neydi ya? Soramadım ama.
Servet benim adım. Oğlum bu senin araban da fena değilmiş.
Anladım.
Bir gideyim mi?
Yani biraz ürkütücü ama.
Kime göre neye göre bro?
Yani bazıları ürkmez. Korkaklar yani. Korkaklar ürker.
Siz bu arada soramadım. Siz niye geldiniz moruk? Şeyde. Orada ben çocukla tartışırken bir dostum dedim de bana mı demiştin?
Yok ya, bir ses duyduk ama yani yanlış yerden duymuşuz, oraya gelmişizdir. Dolaşıyorduk öyle.
Ne gibi ses kanki? Mesela?
Mesela? Silah sesi gibi.
Siren sesini ben de duydum abla.
Hmm.
Ya bana insanlar nerede burada? Ben bir insanları görmek istiyorum. Bro.
İnsanlar.
Aynen.
Dostum insanlar genellikle barda falan takılır. Genellikle şehirde.
O şeyde değil mi hiç öyle? Idle gez ne bileyim Starfish. Oralarda yoklar mı?
Ya şu şehir içinde hastanenin orada baya bir insan var yani. Genellikle.
Tamam irtibatta kalalım o zaman bro. Bana bazı şeyleri gösterirsin ya.
Tabii gösteririm.
Eh paslaşırız yine. Karı mı la o? Of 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 of. İşte aradığım oyuncu. Bakayım piyasacı mı? Reis gel reis. Reis bizi bir tedavi et. Bizi bir tedavi et, tedavi. Michael Jerry. Ayağını gaza ver. Ver Johnson, ver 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 ver. <laughs> Ratatatat diye. <laughs> İşte bu be. Aa var mıymış lan o tur 2 falan? İşte bir oyuncu bir kaza. Oo. Tamam bunlar federalde, bakalım ne yapacak.
Kazaya bak.
Oh.
Dostum iyi misin?
Ananı sikiyor.
Gabriel, ben bununla ilgileneyim, sen öbürküyle ilgilen.
Aa onlar değil mi lan? Arabaları ne kadar değişti onun. Bunların arabaları falan.
Dostum iyi misin?
Bro <laughs> ne oldu lan daha demin? Çok kötü çarptım, iyi mi onlar?
Adam gitti galiba. Ha, adam orada ya, bekliyor.
Bro bu yarış emniyet şeyi var bunda, kemeri var. Yani içim dışım pert oldu ama yine de Texas anladın işte sen amına koyayım.
Anladım anladım. Bir adama bakalım ben ya.
O da... Araba çok kötü mü ya?
Ya yapılır işte ya bir 50 bin dolara falan.
50 bin dolar mı?
Dostum bu araç kolay da bulunmuyor yani, sen de biliyorsun.
Maalesef. Çok kötüler mi acaba ya? Çok kötü çarptım adamlara.
Onlar nasıl iyi?
Ben bu tür durumlarda biraz daha sakin kalmayı severim yani insanlarla sert konuşmam.
Memurum.
Hadi gidelim ya. Biz FBI'ye gidelim. FBI zaten şurası ya.
Ya ahbap siz nasıl sürüyorsunuz ya?
Memurum bunlar bizi tehdit ediyor.
Nasıl çarptık?
Ben sizinle gelsem olur.
Onlar benden daha eski ya.
Kim bunlar? Araç sahibi kim?
Ya şimdi savcı falan hiç uğraşılmaz biliyor musunuz?
Savcı da değil.
Ya bak illa vurayım mı? Kim bunu? Kim bunun sahibi?
Ya aga kaçtığımız yok. Bıraksan yürüyeceğiz zaten. Sen beni şuraya Edwin bıraksın beni.
Bu araç kime ait?
Ya yürüyeceğim yürüyeceğim.
Hocam.
Söz.
Hocam bir 300 kilometre hızla kaza yapan var mı aranızda acaba?
Kaçarsam kaçarım.
Gel hadi.
Denemedim öyle bir şey. Neden?
<laughs> Bilmiyorum, çarpıştık da bir adam bulamıyoruz amına. Şu gidenler galiba.
Kimin bu araç ya? Bizim aracın yanına doğru biri koşuyor ama.
Yo yo yo, benim araba kilitli. Şey yapamazlar.
Bak nereye gidiyor? O bina neresi acaba ya?
Ya şu bar mar diyordunuz. Beni oraya götür. Bir götürün ya, merak ettim. Ben sizi takip ederim. Kazasız çıtır hasarlı arabamla. Beni biz götürelim. Ama benim arabam şekil. Neyse tamam. Bari kilitleyeyim arabayı ya, dur.
Dostum, istersen bir bara götürelim seni ya. Eğleniriz orada.
Olur olur. Yavaş lan. Pezevenk. Ananı sikeyim. Şey. Gel lan buraya. <laughs> Neyse dur şu arabayı bir çekeyim. Şu racon koyalım mı polise? Çok sinir oldum ben buna. İniyor miniyor, hayırdır ya.
İstersen bir bara gidelim ya.
Olur olur.
İyi. Sen onunla mı geleceksin dostum, emin misin?
Ya bir tamirciye götüreyim 2 dakika. Sizi takip ederim ben. Tabii ki de fix diyeceğim amına koyayım. <laughs> Kardeşim bak şimdi Spider-Man'in filminde vardı ya, şöyle giriyor. Ha? <laughs> Adam diyecek ne yaptı bu amına koyayım. Birader şu an FIB birimi varmış sunucuda, onu fark ettim. Adamlara sağlam bir çarptım. Nedense kaza rolü yapmadılar orada ama anlamadım.